Halk Ekmek'ten Ankaralılara müjde. Ankara Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek Fabrikası ürün yelpazesine her geçen gün yeni tatlar ilave ederken başkentlilerin severek tükettiği halk süt fiyatlarında da indirime gitti. Başkentin farklı noktalarında yedi ayrı fabrika satış mağazasında vatandaşların beğenisine sunulan halk süt fiyatlarında bir liralık indirim yapıldı.
Tüm ihtiyaçlarımızı kırsal alanı kalkındırmak, desteklemek, onları teşvik etmek, üretime teşvik etmek maksadıyla direkt üreticiden satın alması istikametinde böyle bir alım politikası izlemeye başladık. Mağazalarımızda satılan sütlerimizi üç litreliğini on dört buçuk liradan e, satarken üç litrelik sütleri on üç buçuk liraya, üç litrede bir lira, ki litrede ise aşağı yukarı otuz üç kuruş civarında bir indirim yaptık.